LGS Fen Bilimleri dersinde mevsimler iklim ünitesinden sınav tadında bir soru çözüyoruz. Hazırsanız başlayalım. Dünya üzerinde bir çubuğun öğle vakti aynı saatte ölçülen gölge boyunun tarihe göre değişimini içeren grafik verilmiştir. Buna göre cismin bulunduğu konum aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Biz biliyoruz ki kış mevsiminde gölge uzun, yaz mevsiminde gölge kısa olmakta. Şimdi buraya baktığımızda 21 Haziran tarihinde gölge boyu 0. Bu şu anlama gelir. Yengeç dönencesine dik açıyla geldiğini anlamış bulunmaktayız. Dolayısıyla yengeç dönencesinde olduğu için da kuzey yarımkürede yengeç dönencesinin tam üzerinde olan bir şehirden bahsetmekte. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacaktır.